Merhaba, hoş geldiniz sinema severler, dizi severler, hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda 15 filme bakacağız. Hangi 15 filme bakacağız? Çıkalı bu kadar sene olmuş mu ya? Vay be, zaman ne kadar hızlı geçiyor dediğimiz filmlere bakacağız. Tabii ki bu karşıda gördüğünüz şu filmlere bakmayacağız. Başka filmler var benim hemen yanımda, onlara sırayla bakacağız. İlk filmimiz 46 yıllık bir film, 1976 yapımı Rocky. Sylvester Stallone'un aslında üzerinde de not düşmüşler. En iyi film akademi ödülü sahibi. 1976 Sylvester Stallone'un Muhammed Ali'den etkilenerek senaryosunu yazdığı Rocky Balboa filminin ilk filmi bu. Evet, üzerinden tam 46 yıl geçmiş bu filmin. 46 koca sene. Evet, bunu kenarıya atalım. İkinci filmimize bakalım. İkinci filmimiz dublajlarıyla meşhur olan Asterix ve Obelix Sezar'a karşı. Evet, Asterix ve Obelix'in Sezar'a karşı filmi. Kaç yıllık bu film biliyor musunuz? Bu film 99 yapımı. Galiba 2000'de gösterime girdi bu film. Şöyle gösterebiliriz. Burada sahne seçimleri var. <laughs> Bu film tam 22 yıllık bir film. Dublajları meşhurdur zaten. Biz çok severiz. Bir de bunun devam filmi var ya, Asterix, Obelix Görevimiz Kleopatra. Diğer devam filmleri bu iki film kadar komik, güzel değil bence. Evet, 22 yıl geçmiş. Şimdi 27 yıllık bir film. Benimle yaşıt bir film. 94 senesinden Forrest Gump. 6 ödül almış. 6 dalda Oscar ödüllü bu film. Zaten bu filmi konuşmaya gerek yok. Bunu herkesin kesin izlemesi gerekiyor yani. Bu filmi izlemek bence bütün sinema severler izlemek zorunda yani bu filmi. Burada da reklamlar varmış. Evet. Bu film de 94 yapımıydı. Tom Hanks de şimdi artık 65'li yaşlarında, 66 mı ne artık. 27 sene geçmiş. Vay be. Koş Forrest koş. Run Forrest run. Diğer film benim çocukluğumdan beri çok sevdiğim, Türkiye'de Yeraltı Canavarı diye televizyonlarda çıkardı. Kevin Bacon oynuyor bu filmde. Bir de Bill Ward, ne yok Bill Ward değil. Neydi bu adamın adı ya? Şurada yazıyor. Fred Ward. Fred Ward oynuyor bu filmde. Tremors. Bu canavar yer altında titreşimleri duyuyor. Sağır, kör ama titreşimleri hissediyor.
Bütün kasabayı yutmaya çalışıyor. Nevada'da geçiyor bu film. Nevada, Amerika'da Las Vegas'ın bulunduğu yerde. Güzel bir film. Ben bunu çocukken çok seviyordum. Bunun da galiba bir 7-8 filmi var. Yani ben 6 tane izledim galiba. Kevin Bacon yok diğer filmlerinde. Bu Fred Ward var, oynuyor filmlerde ama Kevin Bacon oynamıyor. Bu filmde gerçekten güzel. Çocukluğumdan beri her yaz mutlaka en az bir kere izliyorum. Benim böyle bir takıntım var. Her yaz klimanın altına geçip böyle klimayı açıp izliyorum bazı filmleri. Evet, Shawshank Redemption, Esaretin Bedeli. Bu galiba IMDb, IMDb'de en yüksek filmlerden birisi puanı. En yüksek puanlı filmlerden bir tanesi. Bu da 27 yıllık bir film. Aa, şeyi söylemedik. Bir saniye. Bu film 90 yapımı. Onu unuttuk. <laughs> 32 sene. Bu film 32 yıllık bir film. Kevin Bacon da artık 60'lı yaşlarına geldi. Bu film 32 sene önce çıktı. 1990 yapımı. Unuttuk. Hemen Shawshank Redemption'a geçelim. Bu filmi de zaten bu klasik kült filmlerden bir tanesidir. Bunu da mutlaka her sinema sever izlemiştir ya da ya ben sinema severlik bende var. Hangi filmleri izlemeliyim? İşte sinemayı izlemeyi seviyorum ama hangi filmleri izlemeliyim diye internetten araştırdığın zaman genelde birçok insan bu filmi öneriyor. Ama bence o kadar büyük bir film değil yani. Ben bu filme ne verirdim? 7 verirdim falan herhalde. 10 üzerinden 6,5 7 verirdim. Ama güzel bir hikayesi var. Bu film de 94 yılında çıkmıştı. Bu da 27 yıllık bir film. Benimle yaşıt bir film. Şimdi 50 yıllık bir film geliyor. 50 yıllık ne geliyor? Godfather. The Godfather. Evet, bu bendeki koleksiyon DVD'si Godfather'ın. Bu özel görüntüleri içeriyor. Yani röportajlar, belgeseller falan filan var bu kaset şeyde, kaset diyorum yani DVD'de. Bu part 1, ilk film Don Corleone'un olduğu film. İşte oğlu var. Bu ikinci film Al Pacino'nun Michael Corleone oldu ve bu da üçüncü film. İlk film, şu ilk film mafya filmlerinin artık atasıdır bu. 1972 yapımı. Tam 50 senelik bir film bu. 50 sene geçti ve hala yani büyük bir keyifle karşısına geçip izleyebiliyoruz. Ondan sonra ikinci film aradan 2 yıl sonra geldi. Yani bu filmle bu film arasında 2 yıl var. Bu filmde 1974 yapımı.
Ve bu da 90. Yani 32 yıl, 48 yıl, 50 yıl. Vay be. Bu da özel görüntüler tabii ki. Ya mafya filmlerinin kültüdür bu. Godfather. Bunun da üzerinde hani konuşup filmi övmeye gerek yok. Film kendini övüyor zaten benim <laughs> yerime. Ama mafya filmi dediğimiz zaman Godfather'a rakip bir film var. O da Goodfellas. Robert De Niro, Joe Pesci ve Ray Liotta'nın oynadığı. Bu arada bir bilgi vereyim size. Bilmiyorsanız bilmiyorum ama Ray Liotta var ya, bu adam GTA Vice City'deki Tommy Vercetti. Yani bu adam onu seslendirdi ve herhalde motion capture'ını oynadı. Tam emin değilim ama oynayıp oynamadı ama Tommy Vercetti yani bu adam. O seslendirdiği kesin. Bu benim yabancı baskı DVD'm. Bunlar çift yüzlü oluyor genelde bu DVD'ler. İşte bir tarafında nasıl çekildi falan filan belgeseller, röportajlar, bir tarafında da film oluyor. Bu film de 90 yapımı Goodfellas. Hatta bu Goodfellas'ın GTA oyunlarında göndermesi, reklam panolar falan var göndermeli böyle. Bu filmde 32 yıllık Tommy Vercetti'nin olduğu film. Bir mafya filmi daha koyabiliriz. O da şurada hemen vazgeçilmezlerden bir tanesidir. Şimdi göstereceğim film de 38 yaşında. 39 pardon, 39 yaşında. Scarface, Al Pacino'nun Scarface'i Michelle Pfeiffer'la birlikte 1983 yapımı bu film. Scarface. The World is Yours. Dünya senindir. Bu film gerçekten çok güzel. Bu arada bu da GTA Vice City. Daha doğrusu GTA Vice City bu. GTA Vice City Scarface. Bilen biliyor zaten. Bilmeyenler varsa söylemiş olalım. Sonra 53 yıllık bir film geliyor. İyi, Kötü ve Çirkin. Bu İyi, Kötü ve Çirkin Western Cowboy filmleri tarihinin bir numarasıdır. Gerçekten. Üstüne pek konuşmaya gerek yoktur ama bilmeyenler varsa Clint Eastwood'un oynadığı karakterin ismi yok. Bu dolar üçlemesi diye geçiyor. İyi, Kötü, Çirkin, The Good, The Bad and The Ugly. Bir ilk filmi var bunların, A Fistful of Dollars. Bir de For a Few Dollars More diye bir film var. Bu üç film dolar üçlemesi diye geçiyor. İtalyan spagetti westernleridir bunlar. İlgilenen varsa tabii bunları bilir. Şu karakterimiz çirkin, şu karakterimiz Lee Van Cleef kötü. Clint Eastwood da sarışın diyorlar buna. Ya da The Man with No Name aslında. İsmi olmayan adam diye geçiyor bu üçlemede. Bu adamın filmdeki adı her zaman beni güldürüyor yani.
Tuco Benedicto Pacifico Juan Maria Ramirez. <laughs> Yani 2-3 kere bunu idam ederlerken isimlerini okuyor, o kadar gülüyorum ya. Tuco Benedicto Pacifico Juan Maria Ramirez. Evet. 53 sene geçmiş. 69 yapımı o film. Bu o dolar üçlemesi dedik ya, bu da o dolar üçlemesinin ilk filmi. Sergio Leone, İtalyan bir adamın filmi. Bu film gerçekten ilginç. Kısaca bir bilgi vereyim. Şey düştü ya. Kısaca bilgi vereyim bu filme. Bu filmdeki mesela bu pancho şapka Clint Eastwood'un kendi şapkası, çünkü çok düşük bütçeli bir film bu. Yedek şapkası, yedek pançosu falan filan yok. Bu film hikaye olarak Amerika'da geçiyor. Meksika, Amerika'da geçiyor. İngilizce konuşuyorlar. İtalyanlar yapımcısıdır. İtalyan yapımcısı bu Sergio Leone İngilizce bilmiyor, İspanyolca bilmiyor ama filmi İspanya'da çekiyorlar. Yani çok ilginç bir şekilde ve bu adam Yahudi galiba. Tam hatırlamıyorum. İtalyan Yahudisi galiba. İlginç olaylar yaşanıyor. Bunun DVD'sinde aslında paylaştığım videoyu Clint Eastwood anlatıyor bu filmi nasıl çektiklerini, kanalda var. Evet, ondan sonra bu film unuttuk herhalde yine. Bunu da söylemeyi unuttuk herhalde. Bu filmde 58 yıllık bir film. Yani şu an elimdeki listede en eski film bu. 58 senelik bir film. 1964 yapımı. Benim babam 65'li. Yani babam 57 yaşında. Babamdan bile büyük film yani. Clint Eastwood da zaten 92 yaşında herhalde. 92-93. Evet, bir tane harika dram filmi geliyor. 93 yapımı olan 28 senelik film. Steven Spielberg'ün harika filmi ya. Bu Oscar Schindler'in hayatını anlatıyor. Bu DVD'lerden birisi belgesel. Özel oyuncu röportajları, işte yönetmen röportajları, belgeseller var. Bir DVD'si, bir CD'sinde de filmi izliyorsunuz. Bu film gerçekten harika. Özellikle bu filmin siyah beyaz olması mükemmel. İzlemeyenler varsa izlesin ama hüngür hüngür ağlarsınız yani bu filmde. Haberiniz olsun. Ve 95 yapımı benim çocukluğumun filmi geliyor. 26 senelik film Desperado. Antonio Banderas'ın Salma Hayek, şurada Quentin Tarantino var. Şu Salma Hayek. Yani bu da western aslında, bu filmle şu film Bağlantılı birbirine. Nasıl bağlantılı olduğuyla ilgili yani daha doğrusu bu filmin yönetmeni Robert Rodriguez bu filmleri örnek alarak Dolar Üçlemesi gibi 3 tane film çekiyor. Onu anlatacağım daha sonra başka bir videoda. İlk filmin ismi El Mariachi, ikinci filmin ismi Desperado, üçüncü filmin ismi de Once Upon a Time in Mexico. Yani Bir Zamanlar Meksika'da. Robert Rodriguez bu arada benim en sevdiğim yönetmenlerden birisidir. Bu filmde çıkalı 26 yıl olmuş. Bu filmin başında Antonio Banderas'ın gitar çaldığı o meşhur şarkıyı Canción del Mariachi. YouTube'da ararsanız Canción del Mariachi diye o şarkıyı dinleyebilirsiniz. Harika. Ve 30 senelik film Rezervuar Köpekleri, Reservoir Dogs. Bu filmde özel koleksiyoner DVD'lerimden. Bu filmde de bir videosu, bir CD'si film, bir CD'si bonus disk, yani orada da neler var mesela işte özel seçenek, söyleyişler, çıkartılmış sahneler, film laboratuvarı, çekim mekanı, takdir ve ithaflar, fragmanlar, söyleyişleri, oyuncular mesela Chris Penn, Kirk Boltz, Michael Madsen, bu kişiler filmde oynayan kişiler. Tim Roth, Tarantino aynı zamanda oynuyor filmde. Çıkartılmış sahnelerde bu kulak kesme sahnesi vardır meşhur bu filmde. Polisin kulağının kesildiği alternatif sahneleri falan filan var. Onları izleyebiliyorsunuz bu versiyonda. Bu filmde Quentin Tarantino'nun ilk filmi. Aslında bundan önce bir tane film daha yapmış. Galiba Four Rooms'tu galiba. Dört Oda. Ama film yanmış. Makarası yanmış. O zamanlar makaralıydı. Böyle USB yoktu. Bu filmde 30 yıllık 92 yapımı. Bu arada bu film sinema tarihinde geriden başa doğru akan ilk film. Ve Tarantino demişken şu filmi de koymamak ayıp olur. Pulp Fiction da 94 yapımı 27 yıllık bir film. Benimle yaşıt bir film bu da. Vay be, ne kadar zaman olmuş. John Travolta şimdi 68 yaşında ya. Samuel L. Jackson adamı Nick Fury yaptılar. <laughs> Gerçi yakışıyor Nick Fury'e ama. Yani Uma Thurman, gerçekten bu film harika ve benim çevremde özellikle üniversite zamanlarında ben arkadaşlarıma izlettim de Tarantino filmlerini. Adamlar sürekli Pulp Fiction'ın konusu ne? Pulp Fiction'ın konusu ne? Nasıl anlamadınız abi Pulp Fiction konu? Bir 4-5 defa daha izleyin. Neyse. Evet, bu filmde 27 yıllık bir film. Vay be. O kadar zaman geçmiş ha dediğimiz bu 15 filmi gördük, hatırladık, yaşlandığımızı hissettik. 27 yaşındayım ama daha da yaşlıymışım gibi. 1970'te doğmuşum gibi hissettim kendimi. Neyse, bu video bu kadar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.